Ağlamak üzereyim. Tüm bebekler kendisine atıyor, farkında mısınız? Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün karşımda tam 7 tane Fashionistas bebeği var arkadaşlar. Ben bunları çok uzun zaman önce aldım. Mesela bunu birkaç gün önce aldım. Şunu bir ay önce aldım. Bunu da bir hafta önce aldım. Ama bunların bir türlü videosunu çekmedim. Hatta kendi çapımda bunları normalde evde dönüştürmüştüm. Şimdi ben hepsini size göstermek için kendi haline geri çevirdim. Yani bu Ken bebeği bile eklemli yapmıştım. Bu bebeği eklemli yapmıştım. Bunu kilolu eklemli <laughs> yapmıştım. Bunu Made To Move yapmıştım. Şu hariç zaten bu bebeğin saçları normalde böyle değil arkadaşlar. Sırasıyla bu bebek 180 numaralı bebek. Bu bebek 157. Bu protezi 146. İki desenli elbisesi olan 177. Turuncu serçe 161. Bu bebek 156 numara ve Ken bebek de 184 numara. Ben şimdi ilk başta bu kızla başlamak istiyorum. Bu bebek arkadaşlar uzun boylu bir kız. Kendisinin normalde saçları sarı ve afroydu ama ben dayanamayıp saçlarını böyle örgü şeklinde yaptım. Ama ben bunun başka bir videosunu yapacağım ve sizinle örgülerini daha güzel yapacağız. Çünkü şu an çok sık yapmadığım için kötü gözüküyor. Bu tekniği de My Froggy Stuff'tan gördüm. Çok hoşuma gitti için ben de yapmak istedim. İlham aldım ondan. Batik böyle kısa bir tulumu var. Bunlar tek parça ne yazık ki. Arkadan cırt cırtla açılabiliyor. Sarı renkte bir bilekliği var. Bilekliği bu şekilde. Detaylarını ben sevdim. Umarım görüyorsunuzdur. Beyaz spor ayakkabıları var arkadaşlar bebeğimizin. Kendisine hangi ten rengi uyuyor diye soracak olursanız kendisinin ten rengi arkadaşlar ekstra bebeklerden kırmızı kıyafetli ya da tekerlekli sandalyeli Made To Move bebeği var benim daha önce tanıttığım, biliyorsunuz kanalımda. Burayı da koyarım linkini. O bebeği kullanabilirsiniz ya da hiç olmadı benim daha önce yine kanalımda tanıttığım yine linkini koyarım. Jean Michel Basquiat bebeğini kullanabilirsiniz arkadaşlar vücut olarak. Ben ona bunu kullandım. Tanıttıklarımızı orada mı bıraksam ya da oturtsam mı? Arkadaşlar masam ne yazık ki yuvarlak <laughs> olduğu için çok zorlanıyorum video çekerken bu evde. Bu Gamzeli Fashionistas bebeğimiz. Ben bunu gerçekten çok beğeniyorum. Bendeki sanırım Gamzeli olan ikinci bebek. Bir tanesi parıltılı Barbie olan BİM'de satılan bir bebekti. Saçını gerçekten çok beğeniyorum. Saçı kalitesiz değil diğerleri gibi, yumuşak bir saçı var. Yine çok kaliteli diyemem, yumuşak diyemem ama saç kalitesi bence güzel. Bu şekilde cowboy botları var. Ben işlemesine bayılıyorum bu ayakkabısının. Kendisi kilolu bebek ama ayağı böyle topuklu olarak arkadaşlar.
Böyle fırfırlı bir elbisesi var. Ben elbisesinin detayını çok beğendim. Üstünde yıldızlar bulunuyor. Kolları fırfırlı. Güzel bir elbise. Yine arkadan cırt cırtı bulunuyor. Kaktüs şeklinde bir bel çantası var arkadaşlar. Bunu normalde böyle takıyordu sanırım ama ben normalde beline takmayı daha uygun görüyorum. Bence bebeğin gözleri ve yüzü çok güzel. Ama ne yazık ki görüyorsunuz pikselli. Göz rengine bayılıyorum bu arada. Bu bebek de arkadaşlar 146 numaralı Fashionistas bebeği. Kendisinin böyle bir protezi var. Bunlar çıkabiliyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum size. Protez bacağı arkadaşlar bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Buradan parçası var. Direkt takılabiliyor. Bakın bu şekilde takılıyor. Şu ayakkabıları var. Yine fırfırlı ve yıldız desenli bir elbisesi bulunuyor diğer bebek gibi. Böyle de bir bilekliği var arkadaşlar kendisinin. Saçını iki yandan toplamışlar ve bu şekilde kendi etrafına çevirerek örmüşler. Ben saç modelini çok seviyorum. Normalde açmayı düşünüyordum ama ellemeyeceğim sanırım. Bu bebeğin de ten rengi arkadaşlar birkaç yıl önce çıkan mor tight'lı siyahi bebek. Bence yüz kalıbı ve bebek saçları çok tatlı. Sadece yüzü çok pikselli olduğu için çok parlıyor bu bebeğin. Bebek saçına bayıldım. Bunu da böyle koyalım. <gasps> Ağlamak üzereyim. Küçük bir kaza yaşadım. 77 numaralı bebeğe geçmek istiyorum. Ben bu bebeğe gerçekten bayılıyorum. Bence yüzü aşırı güzel. Kendisi arkadaşlar birkaç video önce tanıttığım Fashionistas'ta aynı yüz kalıbına sahip. Şu anda bu bebeğin yüz kalıbı için bir isim yok. Gerçekten inanılmaz güzel değil mi? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Elbisesi iki tonlu ve çiçekler var üstünde. Ben gerçekten elbisesini çok beğendim. Yine kollarında fırfır detayı var şurada. Barbie bayağı fırfır detayını <laughs> seviyor. Şöyle bir yüzüğü var arkadaşlar. Kelebek şeklinde ve lila renginde. Ben bunu çok beğeniyorum. Ayakkabıları yine mor. Bu ayakkabıyı uzun zamandır görmemiştim. Sanırım yeni bir ayakkabı modeli ya da eski de olabilir. Yanlış söylemek istemiyorum ama bunu bayağı bir beğendim. Saçları gerçekten inanılmaz yumuşak ve ortadan ikiye arkadaşlar ayrılmış şekilde. Saç dikimi çok güzel o yüzden. Ben çok beğeniyorum bu bebeği. Ben kendisini gerçekten çok beğeniyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yüzü bu şekilde. Gözleri kahverengi. Kendisi çekik bir kız. Arkadaşlar bu bebeğin böyle yüz kalıbı yeni çıkan ekstra bebeklerden birisiyle aynı. O ekstra bebek ne yazık ki beşli paketin içinde geliyor. Yani onu tek başına alamıyorsunuz. Onun da fotoğrafını koyarım videoya. Sen de otur bakalım. Ten rengi Kira ile aynı. Yani BMI Kira'dan bahsediyorum. Şimdi geçelim 161 numaralı bebeğe. Bu benim gerçekten en beğendiğim bebeklerden bir tanesi Fashionistas olarak. Ben saçlarını gerçekten çok beğeniyorum. Saçları biraz böyle sert gibi olsa da yine de benim için sorun değil. Bence çok da sert sayılmaz.
Tüm bebekler kendisine atıyor, farkında mısınız? Yüzü arkadaşlar inanılmaz güzel gerçekten. Çok böyle seçerek almıştım ben kendisini. Bence yüzü bunun Rihanna'ya benziyor. Bu arada bu surat kalıbının ismi Grace ve Mellbie olarak geçiyor. Bu da daha önce BMR bebeklerinden örgü saçlı bir bebek vardı arkadaşlar. Onunla aynı. Hatta şu kızla da yüzleri aynı. Size şöyle göstermek istiyorum. Ben bu yüz kalıbını gerçekten çok seviyorum. Bence çok daha sık kullanabilirler. <laughs> Kendisi gerçekten inanılmaz güzel bence. Ekoseli bir elbisesi var. Mektup şeklinde sarı bir bel çantası var. Ben bel çantasını gerçekten çok seviyorum bu bebeğin. Ayakkabıları inanılmaz güzel. Bu şekilde bir topuklu ayakkabısı var. Düz topuk. Ve sim detayları var ayakkabısında. Saçları da bu şekilde görüyorsunuz. Çok uzun değil. Saçının kesimi biraz yamuk açıkçası bu bebeğin ama <laughs> yine de problem değil benim için. Bence bu bebeğe zıt bir saç rengi çok yakışıyor ama güzel bir saç dikilse gerçekten inanılmaz güzel olur. Ama ben bu bebeğin bütün özelliğinin bu saçları olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer favorime geçmek istiyorum. Fashionistas bence uzun zamandır çıkan en güzel Fashionistas'lardan bir tanesi daha diyebilirim. Rujuna bayılıyorum, yüzüne bayılıyorum. Saçları bu şekilde afro. Kendisi arkadaşlar Kira'nın yüz kalıbına sahip, yani BMR Kira'dan bahsediyorum. Sadece bu bebekte sevmediğim bir şey var. Bu bebeklerin ben saç çizgisini gerçekten hiç beğenmiyorum. Kira'nın saç çizgisini aşırı saçma yapıyorlar. Bakın burada da yüz kalıbı için 1980 diyor. Yani bu surat kalıbını ilk 1980'de kullanmışlar. Bu bebeğin tarihini değil, kalıbın basım tarihini gösteriyor. Bazı insanlar hep yanlış yönlendiriyor insanları. Bu şekilde bir kolej ceketi var. Hatta kolej elbisesi mi <laughs> demeliyim bilmiyorum. Ceket elbise yapmışlar kendisine. Üstünde Fearless, Korkusuz, 1959'un 59'u. Burada cep detayları görüyorum. Burada da Dream it, Do it diyor. Hayal et ve yap diyor. Barbie'nin B'si var. Burada da zımba detayları gibi bir şey yapmışlar. <laughs> Bence daha güzel olabilirdi. Ayakkabılarına gerçekten bayılıyorum bu arada. Sarı renkte ve pompon detayları var. Bunları isterseniz boyayabilirsiniz ama bence bu şekilde daha güzel kendi ayakkabıları. Kendisi normal bir vücuda sahip. Yani uzun ya da kısa değil. Ben kendisini gerçekten çok beğeniyorum. Eklemli de çok güzel bir bebek oluyor burada. Haberiniz olsun. Ve son olarak arkadaşlar bu sene çıkan herkesin bayıldığı, şu an böyle genç kızların ve diğer insanların aşık olduğu bu Ken bebeğimiz numarası neydi? 184'tü. Ben bu bebeği gerçekten çok beğendim. Şu anda çok ünlü olan birkaç tane şarkıcıya benzettim kendisini ama isimlerini unuttum ne yazık ki. Shawn Mendes ve bir tane daha çocuğa benzetiyorum. Troy, hatırlamıyorum. Bilenler yazsın. Turuncu bir pantolonu var. Gömleği gerçekten çok güzel bence. Böyle egzotik temalı bir gömleği var. Böyle çiçekli ve yapraklı. Gömleği gerçekten çok güzel bence. Uzanla çıkan en güzel Ken kıyafetlerinden bir tanesi. Ayakkabıları ne yazık ki her zaman kullanılan bu spor ayakkabılardan. Gerçekten ben bunlardan bıktım. En azından böyle bir renk falan ekleselerdi. Mesela ipleri turuncu olsaydı. Kendisinin saçları ne yazık ki plastik. Bu arada bu bebeği alırken ben bayağı bir inceledim yüzü Yüzü kötü olmasın diye. Saçları bu şekilde görüyorsunuz. Plastik arkadaşlar. Şurada da bakın oyuncağın hatasını buldum yanlışlıkla sizinle incelerken. Şuraları görüyor musunuz? Saçma sapan böyle plastik hataları var. Gördünüz mü? Saçın arasında böyle açık kumrallar var. Saçları gerçekten güzel. Bence bu bebeğin saçları gerçek saç olsa bu kadar güzel yapılamazdı. Kendisini ben beğeniyorum. 2020'de çıkmış bir yüz kalıbı bu arada bu. Ben bunu arkadaşlar eklemli yaptım. Daha sonra eğer sorarsanız sizinle beraber eklemli yapabiliriz bu bebeği. Soldan sırayla arkadaşlar en baştaki Afro kız 180 numara, mor saçlı bebek 157 numara, protezli bebeğimiz 146 numara, iki desenli elbiseye sahip olan Fashionistas 177 numara, turuncu saç bebeğimiz 161 numara, bu kire bebeğimiz 156 numara ve Ken de 184 numara. Siz en çok hangisini beğendiniz? Ben gerçekten bu bebeklerin hepsini çok beğeniyorum. Favorini seç derseniz sanırım turuncu saç bebeği çok beğeniyorum <laughs> ben. Yalan söyleyemeyeceğim ama şu en ortadaki bebek de bence çok güzel. Ben zaten beğenmediğim bir bebek olursa almıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir aksesuarları ve tamamen her şeyi. En beğendiğinizi lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve en kısa zamanda hangisinin dönüşümünü istersiniz? Ben aslında hepsini dönüştürdüm ama sizin için geri eski haline geri döndürdüm. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen bu arada kanalıma destek olmak için kanalımı paylaşırsanız, videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Bu şekilde toplu Fashionistas bebeği tanıtımını beğeniyorsanız lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Sizin için daha fazla bir şekilde video çekebilirim. Benim daha önce çekmediğim bir sürü bebek var arkadaşlar. Meslek bebekleri ve diğerleri. Onların da videosunu istiyorsanız lütfen bana belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kocaman öpüyorum. En çok hangi bebeği beğendiğiniz ve en kısa zamanda hangisinin dönüşüm videosunu istediğinizi lütfen belirtmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.